Weewell W H C altı yüz elli ultrasonik soğuk buhar makinesi, yuvarlak hatları ve kompakt boyutlarıyla ev veya iş ortamına uyum sağlar. Üst kısımdan açılabilen kapak ile su doldurma kolaylığı sağlar. üç buçuk litrelik geniş su haznesi uzun süreli kullanımlar için ideal. Şeffaf gösterge ile su seviyesini kolayca takip edebilme özelliği. Buharla birlikte hoş koku yaymak için özel aromaterapi yağı haznesi bulunur. Kullanıcı dostu kontrol paneli, led ışıklı düğmelerle kolayca ayarlanabilen dokunmatik panel. Dokunmatik kontrol paneli ile düşük, orta ve yüksek seviyeler arasında geçiş yapabilme. Zamanlayıcı fonksiyonu iki, dört veya sekiz saatlik çalışma süreleri için otomatik kapanma seçenekleri. Su bittiğinde otomatik olarak kapanarak güvenliği sağlar. Weewell W H C altı yüz elli ultrasonik soğuk buhar makinesi.